Geçen izleyicilerimden şöyle sorular gelmişti ve Nisa 34'te bile itaat eden kadınlardan bahsediliyor. Orada itaat kelimesini kullanması ortaklıktan çok patron hizmetçi gibi bir ayrım yapılıyor şeklinde sorular gelmişti. Geleneksel görüşler uğruna yapılan tahrifatlar bu şekilde insanların kafasını meşgul ediyor. Zira Kur'an'ın birçok yerinde insanları ayrım yapmadan üstünlüğü sadece takvaya vermişken bu tip yanlış mealler Kur'an'da çelişki var ve Allah'ın adaletini sorgulamak zorunda bırakıyor. Ve bunu üzerine videonun uzun olmaması açısından iki aşamalı video hazırlamaya karar verdim. Nisa suresi 34. ayette Er-ricalu kavvûme alen nisai ifadesi erkekler kadınları gözetir ya da erkekler kadınların geçimlerinden sorumludur manasında çevrilmesi gerekirken çoğu mealde erkeğin kadın üzerinde otorite, hakim olduğu şeklinde çevrilmiştir. Meal yazarlarının çoğu bu ayette geçen kavvam kelimesini yönetici hakim olarak çevirmesine karşın her ne hikmetse aynı kelimenin geçtiği Nisa suresi 135 ve Maide suresi 8. ayette adaleti ayakta tutun, adaleti gözetin olarak çevirmişlerdir. Yine aynı ayette Bedallahu badahum ala badin ifadesinin manası her birine farklı yetenek ve özellikler verdik olmasına karşın birçok mealde her nedense Allah bazılarını bazılarından yani kadınlardan üstün kılmıştır şeklinde çevrilmiştir. Ayette Allah erkekleri kadınlara üstün kılmıştır yazsaydı şöyle olması gerekirdi. Fedellahu ricaye alen nisai. Ayette geçen bedahum bazıları kelimesindeki hum zamiri Nisa suresi 32 ve Rad suresi 4. ayette aynı kelimeler geçer. Ancak her ne hikmetse burada kiminizi kiminize üstün kıldı olarak çevrilmiştir. Ayetin manası Allah her birine farklı yetenek ve özellikler vermiştir ve cinsiyet ayrımı kesinlikle yoktur. Bir dahaki sonraki videomda görüşmek dileğiyle kendinize hoşça bakın.